Biraz mümkünse suratımı çekme.
Suratını çekmiyorum. Gel, ekmeği göster. Ekmeği. İki tane yarım üst üste nasıl yiyor onu göster bir.
Anam anam düştü benim çocuklar.
Hadi lan. Oha iki tane yarım birader şuraya bak üst üste koydu da yiyor adam ya. <laughs> Karşınızda ayı. Allah diyen ayısı.
Ne?
Furkan sen oyunu iyi. Üç gün yemek yemezsin hadi bakalım.
Onur abicim senin için yiyorum bak bunu. <laughs>
Ragıp Baba da başladı kayda. Ragıp al, al çek al çek. Kameraya çıkma lan. Ben kolay getirmem birader.
Kim lan abi?
Ha? Ragıp yarım bırak ekmeği ya.
Yok yağıyor ya.
O kimin orada birader?
Evet, mekanımız budur.
Mekanı çek şöyle ya. Karargah burası malum yer.
Manzara çekmeye de gidiyor ta. <laughs> Dağı çekiyor.
Anam yağmur yağıyor işte.
Hadi hadi hadi.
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 Yağıyor.